Besinler arasında doğal antibiyotik olarak bilinen soğan, özellikle kış aylarında tüketildiğinde, hastalıklara karşı koruduğu ve vücudu iltihaptan arındırdığı bilinmektedir. Peki, her gün çiğ soğan yemenin kadın ve erkeğe etkisi nelerdir, hangi hastalıklara iyi gelir? Soğan, binlerce yıldır şifa kaynağı olarak tüketilen, tıp tarihine antibiyotik olarak geçen en sağlıklı besinlerden biridir. Ülkemizde hemen hemen her yemekte kullanılan soğan, yemeklere verdiği lezzetle birlikte tam bir şifa deposudur. Özellikle pişmemiş halde tüketilen soğan, vücudun iltihap ve enfeksiyonlardan arınmasına ciddi şekilde etki etmektedir. İşte, her gün soğan yemenin vücudumuza faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Mutfağımızın demirbaş yiyeceği olan soğan, uzmanlar tarafından uzun yaşamın sırrı olarak adlandırılıyor. Soğan, yüksek oranda besleyicidir. İyi miktarda protein, lif, selenyum, C vitamini, folat ve antioksidanlar içerir. Kültürümüzde neredeyse soğansız yemek yok diyebiliriz. Ancak soğanı çiğ olarak tükettiğinizde, vücudunuzun baştan aşağı yenileneceğini söyleyebiliriz. Çiğ soğan, pişmiş soğana göre çok daha faydalıdır. Özellikle üzerine limon, zeytinyağı ve sumak gibi faydalı besinlerin eklenmesi, soğanı daha sağlıklı hale getirir. İç organları toksinlerden arındıran soğan, idrar yolu iltihaplanmalarını temizler. Kötü kokuya sebep olduğu için, çoğu insan soğan tüketmek konusunda çekingen davranıyor. Mucize bir besin olan soğanın, cilt sağlığından formda kalmaya kadar birçok faydası vardır. Peki daha fazla soğan tüketirsek vücudumuzda neler olur? İşte bilmeniz gerekenler. Soğan, doğradığınızda her ne kadar sizi gözyaşları içerisinde bıraksa da, vücuda girdiği anda işler değişiyor. Baştan aşağı sağlığınızı güçlendiren vitaminler ve besinler açısından zengin olan soğan, günlük olarak tüketildiğinde harikalar oluşturacak bir süper besin. Peki, her gün soğan yediğinizde vücudunuzda meydana gelecek değişimleri öğrenmek ister misiniz? İşte, soğanın faydaları ve kadın ve erkeğe mucize etkisi. Kuru soğanın faydaları. Doğal antibiyotik. Bileşiminde C, A ve B vitaminleri bulunan soğan, fosfor, iyot, kükürt, kalsiyum, magnezyum, potasyum mineralleri yönünden en zengin besinlerden biri. Vücut direncinizi artırıyor, sizi hasta olmaktan koruyor. Üstelik, özellikle sindirim sisteminde, ağırlıkla bağırsak ve mide gibi organlarda meydana gelen enfeksiyonlara karşı da birebir. Soğan aynı zamanda ağrı kesici özelliğe sahiptir. Kalp damarlarını korur. Tam bir kalp dostu olan soğanın, kanı temizleme özelliği bulunuyor. Bu özelliği sayesinde, kalp damarlarının tıkanmasına neden olan engelleri ortadan kaldırıyor ve kişiyi kalp hastalıklarından koruyor.
Kanserle savaşır. Kanser, erken teşhis edilmez ve tedavi edilmezse, ölümle sonuçlanabilen, tehlikeli ve zor bir tedavi sürecine sahip bir hastalıktır. Herkesin kansere belli oranda yakalanma riski vardır. Ancak bu oranları düşürmek, yaşam tarzımızı sağlıklı olacak şekilde düzenlemekle mümkün. Bunun için beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Soğanın mucizesi burada da devreye giriyor. Bilimsel araştırmalara göre soğan, kansere sebep olan serbest radikallerin baş düşmanı. Bilimsel çalışmalara göre mutfağımızın efendisi soğan, özellikle kolon kanseri riskini ciddi anlamda azaltıyor. Şeker seviyesini dengeler. Her derde deva soğan, şeker hastaları için de doğal bir ilaç aslında. Çünkü kandaki insülin seviyesini sağlıklı bir seviyede tutarak, şeker hastalığının hasarlarından vücudu koruyor. Çiğ soğan tüketmek ayrıca, kötü kolesterolün sağlıklı seviyede kalmasını sağlarken, iyi kolesterolü artırıyor. Bağışıklık güçlendirici. Soğan vücut direncini artırıyor dedik. Farklı bir ülkeye seyahat ettiğinizde, oradaki mikroplara karşı dirençli olmak için, o ülkede yetişen soğanı tüketmeniz önerildiğini biliyor muydunuz? Bulunduğunuz bölgenin kendi toprağında yetişen soğan, hastalıklara karşı daha dirençli olmanızı sağlıyor. Soğan tüketerek tatilinizi çok daha sağlıklı bir şekilde geçirebilirsiniz. Mevsimsel alerjiye iyi gelir. Mevsimsel alerjiler, kaşıntılı gözlere ve burun akıntısına neden olur. Bu durum son derece rahatsız edicidir. Alerji hapları fayda sağlasa da yan etkilere sahiptirler. Bunun yerine, ilaç almadan önce bir miktar soğan yemeyi deneyin. İçinde bulunan kuersetin maddesi, alerjiye neden olan ve enflamatuar bileşikleri bloke eder. Bu nedenle, semptomlarda önemli bir azalma sağlayabilir. Sindirimi kolaylaştırır. Soğan, sindirimi hızlandıran liflerle dolu bir besindir. Ayrıca, bağırsaklardaki iyi bakteri üretimini de artırır. Bu da sindirimin kolaylaşmasını sağlar. Hücre hasarını azaltır. Kuru soğan, vücudumuz için yararlı olan 25 farklı antioksidana ev sahipliği yapıyor. Antioksidanlar hücre hasarını önleyerek yaşlanmayı geciktirir. Kemik erimesini önlemeye yardımcı. Yaşlılık döneminde zayıflayan kemiklerin çözümü, aslında soğanda saklı. Kemik erimesi, kemiklerin görevini yapamaması, en küçük düşmede kırılan kol ve bacaklar gibi sorunları, gençlik döneminizde düzenli tükettiğiniz soğanla alt edebilirsiniz. Bu yüzden soğan veya bal ile karıştırılmış soğan suyu, tam bir şifa deposu. Kolesterol seviyesini düşürür. Anti-inflamatuar özellikleri yüksek olan soğan, kötü kolesterolü de azaltır. Düşük kolesterol seviyesi de kalp sağlığı için iyidir. Ayrıca kardiyovasküler hastalık riskini de azaltır. Ağız ve göz sağlığı için iyidir. Ağızda bulunan kötü bakterileri yok eden soğan, antimikrobiyal özellikleriyle dişleri de güçlendirir. Soğan ayrıca, katarakta savaşır ve göz sağlığının olmazsa olmazı kuersetin maddesini içerir.
Uykuyu düzenler. Yapılan araştırmada, soğan tüketiminin uyku kalitesini artırdığı görülmüştür. Bağırsak sağlığını besleyen soğanın içinde aynı zamanda stresi azaltan lifler de var. Soğan suyu ve bal karışımı. Özellikle kış aylarında sık sık hastalanan kişilerdenseniz, soğan size doktorsuz günler vaat ediyor. Soğan, aynı zamanda solunum yolları hastalıklarını tedavi etmeye yardımcı bir besindir. Nezle, grip, öksürük dışında astım ve bronşite de iyi geliyor. Ayrıca akciğerlerdeki bronşları genişleten soğan, sigara içenler için de bir akciğer temizleyicisi görevi görüyor. Böcek sokmalarında mikrobu kırar. Soğan kadar soğan suyu da her derde deva. Enfeksiyonların, yaraların çabuk iyileşmesini sağlayan soğan suyunun, tedavi edici özelliği var. Böcek ısırmaları, yaralanmalarda o bölgeye soğan suyu uygulayabilirsiniz. Saçları besler, cildi güzelleştirir. Kılcal damarları genişleten soğan, cildin kanlanmasını sağlıyor ve ciltteki selülit, yaşlanma belirtileri ve kırışıklık gibi sorunların ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. Aynı etki sağlıklı, parlak saçlar için de geçerli. Soğan, doğru uygulama ile saçlarınızın uzamasını hızlandırıyor. Romatizma ağrısını keser. Soğanın doğal bir ağrı kesici olduğunu daha önce de söylemiştik. Öyle ki, özellikle kış aylarında romatizma ağrılarından şikayet ediyorsanız, soğanları dilimleyip ağrıların olduğu yere streç film ile sarın. İdrar söktürücü. Soğanı idrar ve ödem söktürücü bitkisel kür olarak da kullanabilirsiniz. Böylelikle vücuttaki toksinlerden kolayca kurtulmanızı sağlar. Kuru soğanın kadın ve erkeklere etkisi. Soğanın kadın ve erkeğe faydaları sıklıkla araştırılmaktadır. Soğanın şehvet gücünü artırdığı bilinmektedir. Potasyum yönünden zengin olması, şehevi dürtülerin oluşmasına yol açmaktadır. Soğan, uzun süreli bir birliktelik için oldukça fayda sağlamaktadır. Erkeklerde erken boşalmayı önlediği gibi, kadınlarda regl ağrılarını dindirdiği de kanıtlanmıştır. Kuru soğanın faydaları arasında, şehvet gücüne olan katkısı önemlidir. Soğanın tüketimi sonucunda, etkisi kısa sürede görülmektedir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.